Merhaba millet, GhostTown Players'ten herkese merhaba, ben Aybars. Bugün sizlerle Minecraft'tayız. Hmm, şu an server'ın ismini birazdan vereceğim. Faction server'dayız. Görmüş olduğunuz gibi böyle şey veriyor. Ee, şimdi hemen göstereyim, şunu kaçırmamak gerekiyor. Adam öyle bir kasıyor ki arkadaşlar, lapis arkasında full item bırakıyor yani, bakın. Hep bırakıyor böyle. kırk üç level oldum. Bayağı bir kastım bakın. Adam taramalı tüfek gibi kasıyordu, şu an bıraktı. Heh, başladı. Bunu Emir arkadaşım verdi, bu kazmayı elimdeki. Şu kazma değil, o oyun dünyası vermiş. O X P'lere bak. Adam şimdi satmaya gidiyor. Çıkıp hemen gireceğim şimdi. Her, her şeyi göstereceğim arkadaşlar, içeriğini falan. Bakın ee, en çok öldürenler falan var. Ee, işte paranız falan değişiyor, sağda yazıyor. Ama şu an en çok öldürülenler gözüküyor. Ha dur. Geldi geldi. Manyak geldi geldi. Şu an nedense böyle kazıyor mal. Hadi. Şu envanteri dolduralım. Oh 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 oh. Amma kastı. Lapis dayanamıyor ha. Lapis bilgisayar görünce dayanamıyor. Aşık oluyor ve kasıyor. Maşallah. Aa, adam beni fake'e getirmeye çalışıyor da. Yapamıyor. Ha, al işte. İçinde kaldı. Dolmak üzere. Bu adam sayesinde para kasıyorum bu arada. Paranız da var. Bakın para mesela yirmi altı bin, yirmi altı milyon falan. Yok, yirmi altı binmiş. Slash money yazınca örneğin yirmi altı milyon gözüküyor. Hani yok, yirmi altı milyon da değil ya, kuruşuna kuruş gözüküyor. Şimdi lapis, e, buraya markete geliyorsunuz. Söyleyeceğim her şeyi. Sol tıkla tıklıyorsunuz ve satıyorsunuz. Mesela otuz bin lira oldu. Şimdi isterseniz çıkalım, göstereyim. Ee, Minecraft versiyonumuz bir yedi iki. Ee, sunucu I P'si kırk altı nokta yirmi nokta bir nokta yüz otuz dokuz iki nokta üst üste bin yüz altmış iki altı da yazacağım, e, yazamayanlar için. Ondan sonra bir yenileyelim. Girelim. İşte mesela benim şifrem yok. Basit bir şifreden.
Görmüş olduğunuz gibi aynı şeyler. Şimdi burada e, slash warp arsalar. Şimdi burada üç saniye içinde hareketsiz kalacaksınız ve ışınlanıyorsunuz. Evet. Şu an burada acayip arsalar var. Hani giremiyorsunuz büyük ihtimalle. Allah. Ne? Rehber olmak hayali. Mesela. Böyle kelleler var mesela. Dur bir dakika. Yağmur sesi gelmesin. Ee, ham madde yazıyoruz. Ham madde. Hı. Şimdi aynı yere geldik. Bizim gideceğimiz yer burası. Şimdi yine kazıyor adam. Biz e, hem konuşalım hem alalım. Şimdi slash arsalara gittiğiniz zaman falan e, arsanı nasıl satın alıyorsunuz bilmiyorum. Fakat şöyle şey biliyorum. E, Berk ve Emir arkadaşım oynuyordu. Nasıl desem? E, şey bir dakika, o ne lan? Ha. O olurmuş. E, şeyler var. J- e, ben neyi anlatıyordum? Neyi anlatıyordum? Neyi anlatıyordum? He, kelleler, e, mesela bunu öldürdüm diyelim ama burada öldüremiyorsunuz herhalde. P V P'de falan öldürüyorsunuz. Bunun kellesini alıyorsunuz arkadaşlar. Bir güzelce böyle ovuşturuyorsunuz falan, saçmalama. Böyle kelle paça yapıyorsunuz, şaka yapıyorum. Ee, şu an gerçekten saçmaladım. Ee, ondan sonra kafayı buraları falan böyle evinize koyuyorsunuz. Ee, eviniz nasıl falan oluyor bilmiyorum. Her şey Türk böyle. Şu an adam kazıyor. Evet. Evet. Ortak olduk işte Berk'le falan Emir'le. Onlar dün başladı, ben bugün. Ah. Böyle mallık olabiliyor. İçinde kalıyorsunuz. Aslında hep onun sayesinde kasıyoruz ha. Baksanıza kırk beş olacağım yani. kırk beş oldum bile. Envanter yine doluyor ve para kasıyorum yani. Geride de bırakmayacaksın abi. Doluyor, doluyor. Oh maşallah. Adam taramalı tüfek olduğu için envanteri direkt doluyor arkadaşlar. Hani hiç benim gibi sıkıntı yaşamıyor. Bu server'a gelmek isteyenler gerçekten e, ilk bir level'dan başladığınız, hatta sıfır level'dan başladığınız zaman hiç şey böyle ezik muamelesi falan görmeyin. Şimdi ben de eziktim artık, yani yarı oldum böyle.
Ee, eğer tanıdığınız varsa çok iyi işe yarıyor yani. Çünkü heh, şimdi satalım bir dakika. Çünkü mesela, e, şey oluyor. E, kazmanız mı bitti falan. Arkadaşınızda büyülü falan varsa böyle taramalı tüfek gibi, servet şey kırılmazlık falan varsa, ondan sonra alıyorsunuz, bir güzelce kazıyorsunuz. Şöyle bir şey de var. E, slash jobs join, yani katılmak, madenci, madenci yazdığın zaman ben yazmayacağım, ne olur ne olmaz. Öyle yapıyorsunuz arkadaşlar ve madenci işine giriyorsunuz. Tabi oduncu falan da var, onları bilmiyorum. Şurada ileride vardı şöyle. Oyunun da biraz sesini kısayım. Tamam. Bir fark olmadı herhalde. Allah. Allah. Ha, tamam. Yine doldu envanter. Baba. Hadi. A anan. Anan. Herkes gitti mi lan? Neyse biz kazalım. Ee, bu bölümlük arkadaşlar böyle bir kazmayla falan böyle lapis kazacağız artık. Çünkü arkadaşlar beni yalnız bıraktı. Tam server'ı bilmiyorum. Baya da para gerekiyor aslında. Level da gerekiyor. Ben bugün bir seksen yapayım. Dolmak üzere. Ya şunu çıkar ya. Nedir bu ya? Tipim çok seksi yani. Bir elli alayım bakayım. Aha. Aha. Benim ham madde kaynağım geldi. Ham madde kaynağım geldi. Allah eşhedü en la ilahe illallah. Al tövbe. Ha siktir. Ha tamam. Adam kasıyor ya. Allah.
Ha tamam, son anda çıktım. Ve envanterde oldu. Arkasında X P de bırakıyor. Çok da kasıyor yani. Hop, verelim paralarımızı. Geri kalanları tartaklayacağız, tırtıklayacağız efendim. Tartaklamak ne oluyor? Oha! Oha! Oha çüş! Yok artık. Yok amına. Yok amına. Yok amına. Yok amına. Ananı sikeyim. Siktir ya. Adama bak amına koyayım. Hadi lan, sıkıyorsa başla. Yiyemiyor mu lan? Yemiyor mu ha? Yiyor mu? Ya ye şunu ya. Bak yine gitti ha. Burada ne var? Ha. Tamam. Öf. Valla sıçmışlar bunlar. Bizim kediler var arkadaşlar. Sıçmış. Öf. Şu an lag var. Evet. Bir dakika, parfüm sıkacağım. Öf. Bir içim gitti ya. Midem kalktı ha. Ha tamam, şimdi biz. Lag kanka. elli alalım. Ondan sonra videomuz kısa olacaktır arkadaşlar büyük ihtimalle. Ah, oha. Ya niye durdun? Bana da X P geliyor ama az az geliyor. Okey, kasıyorum hemen. Hemen bekle beş dakika falan. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, kırk sekizde yaraladık, hatta geçiyoruz. Sat. Başladı. Ne oldu lan? Ha?
Za. Şerefsiz. Aa bak diamond. Mal ya. Evinizi kırdım mı? Hayır. Artı altmış dört da daha fazla. Abi bu server'a hayran kaldım şu an yani. Harbi diyorum. Şimdi arsalarda göstereyim. Biraz da oraları göstereyim. Şu elli level'ı bir geçelim. Allah'ın izniyle. Ne yapıyorsun lan? Şuraya kadar gelelim. O lapisi alalım. Arkamızdan bu arada lapisler yeniliyor şöyle. Gelme lan. Aa bu çok az lapis lan. Fullesek mi ne yapsak? <laughs> Rahmetli oldu. Bu arada artık e, bir serimiz gelecek yine. İcatlar serimiz vardı. Ona az çok çekiyoruz. Ananı. Siktir. Geldi benim kaynak. Oha. Oha. Yo amına. Lan yetişemedim. Vay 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 anam babam. Nerede lan o?
Şunu da altmış dört. Tamam. Şimdi bunu da satalım. Var paranı da varmış bu arada. Abi dayanamıyorum ya lapis almaya. Ya da fakir. Şimdi slash warp arsalar. Bekleyin. Yine yağmur yağıyor. Örneğin burayı gezdik. Ondan sonra şık bir evimiz var şöyle. Oha, admin. Admin'in evi. Siktir. Ha. Hiçbir şey yok lan. Ha, kamera mı lan o? Ağzına sıçayım kamera. Kamera lan. Dur bakayım. Evin dışında yok ama. Vay anasını. Oha kamera. Eyvah amına. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, ee, birinci bölümümüz çok kısa ve e, özdü. Yani kısa ve öz demeyeyim. Güzeldi aslında. Yani Allah. Siz eğlendiniz mi bilmiyorum ama ben şu an hani çok fena sardı yani. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.